Değerli arkadaşlar, sizce bir tanrının AFK olması mümkün müdür? Her şeyi mutlak gücüyle kontrol eden, her saniye her şeyin farkında olan bir tanrıdan söz ediyoruz. Elbette böyle bir şey mümkün olamazdı, öyle değil mi? Oysa İslam inancına göre peygamberler arasında 600 yıllık bir kesinti dönemi olmuştur. Fetret dönemi denir buna. Yani Allah'ın AFK olduğu 600 yıllık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Evet, bugün bu konunun üzerinde duracağız. Çünkü önemli bir konu, içinde çelişkiler barındıran bir konu, ciddi şekilde tutarsız bir konu. Evvela konuyla alakalı ilk ayetimizi okuyalım. İsra suresinin 15. ayetinde şöyle deniliyor. Kim yola gelirse ancak kendi lehine yola gelmiş ve kim saparsa da ancak kendi aleyhine sapmıştır. Kimse kimsenin günahını çekmez. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz. Son paragrafa dikkat. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz deniliyor. Ve söylediğim gibi İsa peygamberle Muhammed arasında tam 600 yıllık bir peygambersizlik dönemi var. Fetret dönemi var. Allah'ın AFK olduğu bir dönem var. Ve tefsir alimleri bu ayeti yorumlarken epey zorlanıyorlar, epey kıvranıyorlar. Biraz sonra göreceksiniz. Arkadaşlar, hani 1-2 yıllık bir zaman diliminden bahsediyor olsak Allah'ın işi çıkmıştır, başka bir şeyle ilgileniyordur, o yüzden AFK olmuştur diyebiliriz ki bu da tabii ki bir tanrı açısından çok saçma bir görüş olur. Tanrı'nın bir saniye bile herhangi bir şeyi unutması, herhangi bir şeyi aklından çıkarması söz konusu bile olamaz. 600 yıllık bir zaman diliminde sen peygamber ve kitap göndermiyorsan kusura bakma ama seni ciddi şekilde eleştirirler. Senin tanrısallığını ciddi şekilde sorgularlar. Efendim bu dönem içerisinde yaşamış olan insanlar toprak olacaklar, sıkıntı yok. Yok ya, öyle mi? O zaman neden siz bu dönem içerisinde yaşayan insanlara Tevrat'ı, İncil'i değiştirdiler diye ateş püskürüyorsunuz? He? Kur'an bu zaman zarfında yaşamış olan insanlara ateş püsküren, onları kafirlikle suçlayan ayetlerle dolu. Elbette Kur'an'da doğrudan Tevrat'ın, İncil'in değiştirildiğine dair bir done yok. Bunu İslamcılar hadisler üzerinden üfürüyorlar da. Ama Kur'an'da onların Tevrat'ın, İncil'in ayetlerini kendi istedikleri şekilde yorumladıklarına dair, bu şekilde değiştirdiklerine dair ifadeler mevcut. Bu açıdan onlar sürekli kafirlikle suçlanıyor. Ama siz diyorsunuz ki hayır efendim, bu zaman zarfında peygamber gelmediği için bu insanlar masumdur, toprak olacaktır. Yok ya! Bu saçma sapan açıklamalarla kendinizi kandırmaktan öteye geçemezsiniz. Şimdi bu ayetteki bu ifadelerin neden komik olduğuyla alakalı tefsir alimleri neler söylemiş, bunun üzerinde duralım. Ben burada önemli bir tefsir alimi olarak, hatta felsefeci olarak kimilerine göre filozof olarak görülen Fahrettin Razi'nin açıklamalarını aldım. Razi bu ayetin açıklama kısmında şunları sunuyor. 1. Ayette geçen Resul yani peygamber Akıldır. Temel peygamber budur. Bu öyle bir peygamberdir ki olmamış olsaydı hiçbir peygamberin peygamberliği kabul edilmezdi. Öyleyse ayette Resul, peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz demek, akıl vermedikçe kimseye sorumlu tutup cezalandırmayız demektir. Yani Fahrettin Razi diyor ki bu ayetin son paragrafı olan biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz kısmındaki peygamber aslında peygamber değil, akıldır. Yani burada Cenab-ı Allah biz akıl göndermedikçe kimseye azap etmeyiz demiş. Ulan Razi, oğlum bu nasıl bir kıvırma metodudur yahu? Ulan ben bizim dönemimizde yaşayan pembe popolu İslamcıların çok dansözlük yaptığını düşünürdüm ama bu Razi hakikaten çoğu konuda onlarla aşık atacak seviyedeymiş. Yahu ne alaka? Ne akıllı? Doğrudan peygamber deniliyor ayette. Ama bakın ilginçtir, Razi şöyle bir şey demiyor. Canım bunlar zaten toprak olacak. O dönemde peygamber gelmediyse sorun yok. Böyle bir açıklama yapmamış çünkü bunun deli saçması olduğunu Razi de farkında. Ayrıca bu fetret döneminde gelenler toprak olacaktı muhabbeti Kur'an'da geçen bir muhabbet değil. Bu sonradan üfürülmüş, uydurulmuş bir bilgi. Razi de farkında ve ayeti kıvırıyor. Peygamber değil, burada akıldan bahsediliyor diyor. Razi'nin ikinci yorumu ya da konuları ikiye ayırmak gerekir diyor. Anlaşılması yalnızca şeriatın gelmesine bağlı konular vardır. Bu konularda insanların sorumlu tutulması için kendilerine peygamber gönderilmiş olması gerekir. B. Anlaşılması şeriate bağlı olmayan konular vardır. Örneğin yalanın, haksızlığın, kötü, doğruluğun, adaletin iyi olduğu akılla anlaşılır. Bu konularda insanın sorumlu olması için kendisine peygamberin uyarısının ulaşmış olması şart değildir. Hadi canım. Razi'nin yaptığı ikinci yorum bu şekilde. Bu da çok saçma bir kıvırma metodu olmuş. Çünkü biz baktığımızda insanların çoğunun yalan söylediğini, hırsızlık yaptığını, buna benzer akılla anlaşılması gereken şeylerde dahi çok suç işlediklerini net bir şekilde görüyoruz. Hele ki yalandan söz ediyorsak oho, yalan söylemeyen bırak kafirleri geç, Müslüman yok. Ve sürekli söylüyor. Hatta Müslümanlar daha fazla söylüyor çoğu konuda. Biliyorsunuz şu an gündemde İsrail-Filistin savaşı var. Bu konuyla alakalı ne yalanlar ne yalanlar. Yani bu konularda insanların esasında her yıl farklı bir peygamberle, farklı bir kitapla uyarılması gerekiyor. Çünkü en fazla bu konuda insanlar taviz veriyorlar. İnsanlar arzularına, emellerine yenik düşüyorlar. Yani Razi'nin buradaki savunma metodu gerçekten çok tutarsız. Razi dışında bazıları fetret döneminde yaşayıp ölmüş olanlar sorumlu tutulacaklar mı, tutulmayacaklar mı hususuna hayır tutulmayacaklar şeklinde cevap verip kanıt olarak da bu okuduğum ayeti gösteriyorlar. Bildiğiniz gibi işte toprak olma meselesi falan. Hikayeden nameler. Yani burada mesele insanların toprak olması değil. 600 yıl boyunca Allah'ın nasıl olup da AFK kalıp bu insanlara bir peygamber, bir kitap göndermemiş olması.
Ayrıca 600 yıllık zaman diliminde yaşamış olan bu insanların sürekli Tevrat'ı, İncil'i değiştirmekle itham edilmesi, Allah'ın dinini ayaklar altına almış olmalarıyla itham edilmeleri. Sen 600 yıl uğramazsan elbette yaparlar bunu, senin bekleyeceklerdi. Zamanında peygamberini yollasaydın, kitabını yollasaydın, insanları bu yoldan çevirseydin. Şimdi değerli arkadaşlar, bu 600 yıllık fetret dönemini aklınızda tutun. Neden tutun? Şimdi sizlere bir bilgi vereceğim. Bayağı komik bir bilgi. Ama bu 600 yıllık fetret döneminin ne kadar absürt, ne kadar saçma olduğunu çok net bir şekilde izah edecek olan bir bilgi. Nedir o bilgi? Şimdi değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi hadislerde geçen bir bilgi var. Nedir o bilgi? Cenab-ı Allah 124 bin tane peygamber göndermiştir bilgisi. Bunu çoğunuz duymuşsunuzdur. Peki bu 124 bin peygamberden 122 bininin Adem ile Musa arasında gönderildiğini ve geriye kalan 2000'inin ise Musa ile İsa arasında gönderildiğini duymuş muydunuz? Sanırım bu kısmını duymadınız. Evet değerli arkadaşlar, 124 bin peygamberin 122 bini Adem ile Musa arasında gönderilmiştir hadislere göre. Peki Adem ile Musa arası kaç yıldır? Kitab-ı Mukaddesçilere göre, yani Yahudilere göre, Hristiyanlara göre 1543 yıldır. Bakın sadece 1543 yıl. Kitab-ı Mukaddesçiler diyorlar ki Adem İsa'dan önce 3074 yılında öldü. Musa da İsa'dan önce 1571'de doğdu. 1531 dolaylarında peygamberliğe başladı. 3074'ten 1531'i çıkartırsak 1543 yıl kalır diyorlar. Yani 122 bin peygamber bu 1543 yıl içerisinde geliyor. 1543 yıl içerisinde 122 bin peygamber geliyor. Ama İsa ile Muhammed arasında 600 yıl boyunca bir tane bile peygamber gelmiyor. Şimdi bu 600 yıllık fetret döneminin ne kadar absürt, ne kadar komik olduğunu daha iyi anlayabildiniz mi? Yani böyle bir tutarsızlık, böyle bir dengesizlik olabilir mi? 1543 yıl boyunca belki her yıla 5-10 tane peygamber düşecek şekilde peygamber gönderiyorsun ama 600 yıl AFK kalıyorsun. Bir anda insanlarla bağlantını kesiyorsun. Şimdi 122 bin peygamber Adem'le Musa arasında geliyor. Musa ile İsa arasında ise geri kalan 2000 peygamber geliyor demiştik. Peki Musa ile İsa arası ne kadar? Şimdi hemen size onun bilgisini de vereyim. Kitab-ı Mukaddesçilere göre Musa ile İsa arası 1478 yıl, Müslümanlara göre 1700 yıl. Yani aşağı yukarı Adem'le Musa arasındaki zaman dilimiyle aynı. Adem'le Musa arasında 122 bin peygamber gönderiliyor. Musa ile İsa arasında 2000 peygamber gönderiliyor. İsa ile Muhammed arasında bir tane bile gönderilmiyor. Adama şunu sormazlar mı? Zamanda ilerledikçe, çağlar geçtikçe insanların sorunları daha çok artıyor. Teknoloji gelişiyor, bilişim gelişiyor, insanların nüfusu artıyor, nüfusa bağlı olarak sorunlar artıyor ama sen nüfusun çok düşük olduğu ilkel dönemlerde 122 bin peygamber gönderiyorsun. Daha sonraki dönemde insanların daha çok ihtiyacı varken 2000 gönderiyorsun. Ondan sonraki zaman diliminde çok daha fazla ihtiyaçları varken, üstelik bu dönem zarfında kitaplar tahrif ediliyor vesaire vesaire.
Sıfır tane peygamber gönderiyorsun ve daha sonra kitabında diyorsun ki biz peygamber göndermeden insanları azap etmeyiz. Ama aynı kitapta peygamberin gelmediği bu fetret döneminde Tevrat'ı, İncil'i değiştirdiler diye, tahrif ettiler diye, Allah'a, peygamberlerine karşı geldiler diye Hristiyanları, Yahudileri töhmet altında bırakıyorsun. Hani fetret vardı, hani Allah AFK'ydı, ne oldu? Ha, şayet sen AFK olduğunu unutup da insanları peygamber gelmeden azap etmeyeceğini söyleyip peygamber gelmemiş dönemdekileri itham edersen senin tanrılığını hepimiz sorgularız. Ve bu kitabın insan eseri olduğunu, diğer dinlerin de insan eseri olduğunu sadece bu done üzerinden çok net bir şekilde ortaya koymuş oluruz, kanıtlamış oluruz. Evet arkadaşlar, bugün bu hususun üzerinde durmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.